Evet arkadaşlar. Evet merhabalar. Mümin kime denir?
Mümin Allah Azze ve Celle'ye malıyla, canıyla teslim olana denilir.
Peki ülkemizdeki en büyük mümin kimdir?
En büyük mümin yok şu anda. Göremiyorum, göremiyorum. Şu anda yok. Teslim olan, malıyla, canıyla teslim olan yoktur.
Peki kafir kime denir?
Kafir Allah'ın ayetlerini inkar edip yok sayana denilir.
Peki ülkemizdeki en büyük kafir kimdir?
Onu söyleyemem. Evet biliyorum, söyleyemem biliyorsunuz.
Söyle söyle söyle. Söyle.
Ee, biliyorum söyleyemiyorum çünkü çünkü çünkü
İşte ha. İşte imamlar da aynısını yapıyor. Bildikleri halde söylemiyorlar.
işte onlar da onlara imam demiyoruz, belam diyoruz.
Bak sen de aynısını yapıyorsun.
Gerçek Allah Azze ve Celle'ye teslim olan imamlara sonsuz saygımız var. Ama ki hakkı saklayanlara, küfür işleyenlere saygımız yok.
Ee, peki hura, hurafe ne demektir?
Küfür ne demektir? Hurafe dinden sonradan uydurulmuş bidat şeklinde dinimize katılan, e, Kur'an'da ve sünnette sayı hadiste pardon sayı hadisi olmayanlara
Peki bir tane örnek verebilir misiniz? Hurafe ya da bidata.
hurafe mesela e, çok hurafe var ya. Kur'an'ı asarsın, Kur'an'ı seni çarpar der. Oysa ki o rehberdir Kur'an. Kur'an yol gösterici. Okuyup hayatına nizame ettirip onunla bir yol çizebilirsen Kur'an'a ne mutlu sana. Ama ki Kur'an seni çarpar, aman Kur'an'ı elleme. Bu da bir hurafe sözdür.
Evet, Serkan abiye teşekkür ediyoruz. Kanal Dünya takip edin arkadaşlar.